I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right.
Günaydın. Bugün hemen kalktık, kahvaltıyı yaptık. Hatta masayı toplar gibi yaptım. Makineyi çalıştırdım çünkü piknik bulaşıkları vardı. Şimdi ne yapıyorum hemen size göstereyim. Tatam. Tabii ki piknik sonrası telimizi temizleyeceğim. Şimdi ben buna e, kullanacağım şey bu ürün. Daha önce de söylemiştim, fırınımda bununla temizliyorum diye. Gerçekten mükemmel temizliyor. Sıktığım gibi hemen teli değdirdiğim anda çıkıyor. Bu arada çaydanlık işlerine yarısı boşa sıkılıyor ama tel olduğu için şöyle buralara da sıkalım, yumuşaya dursun. Ne diyecektim? Çaydanlık işleri berbat. <laughs> Sirke koydum, onu da kaynatıyorum. Hakan bugün pazara uğrarım dedi. Ona diyeyim de bari bir limon tuzu daha alsın. Çünkü öbür çaydanlığın içi bembeyaz kaldı. Kettle'ın içi biraz daha iyi durumda. Hadi o zaman beraber şu te- şeyi telleyelim. Evet, bir sonraki piknikte kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bunu buraya koyalım. Şu da semaverimizin çaydanlığı.
Şimdi şurayı temizleme vakti. Şimdi geldi sıra kettle'a. Gördüğünüz gibi bembeyaz su akıyor içinden. İçi de bu şekilde olmuş. Şimdi ben bunu tellerdim ama telleyince hmm, nasıl diyeyim, rezistansını bozabilirim. Rezistans da herhalde ismi. Buna ben biraz daha sirke koyacağım. Böyle bir daha kaynatacağım. Şöyle beyaz sirkem var. Bakalım bir daha deneyeceğim şansımı. Zaten dediğim gibi olmazsa Hakan'dan limon tuzu isteyeceğim. İçine şöyle koydum. Biraz daha koyayım. Bakalım bu da kaynasın. Geldim diğer işlerime. Her gün bir makine çamaşır çıkıyor. Sepeti daha yeni bitirmiştim. Gene başa sardık. Şimdi burada da böyle katlanmışlar var. Yani katlanmış demeyeyim. Askıdan aldım. Oraya hemen koydum. Niye yaz günü içeride kurutuyorsun demeyin. Balkon toz oluyor. Toz olduğu için de çamaşırların kokusu gidiyor. Toz kokuyorlar. O yüzden içeride kurutmaya başladım. Hem de daha kısa sürede kuruyor içeride. İçerisi çünkü daha da sıcak. Şimdi ben bunları toplayacağım. Ondan sonra yani onun ismi. Ondan sonra da büyük ihtimal bugün ütü yapmam lazım. Çünkü aylardır ütü yapmıyorum. Eskişehir'e gitmeden önce yapmıştım galiba en son. Eskişehir'de, pardon Eskişehir'e gitmeden önce de yapmamıştım. Onlar bir şeyde duruyor. Bir de şimdikiler var. Hakan diyor ki artık şuyum yok. Aa diyor ütüleyeyim, boş ver şunu da giyeyim diye. Ya askıda bir sürü hani ütülenmiş var ama genellikle hep hani insanların şeyi vardır ya, bende de öyle. Hep aynı kıyafetleri giymeyi tercih ediyoruz hangisine rahat olursa. Şimdi ütüleri de yapmam lazım çünkü nevresimlerin de ütülenmesi lazım. Ben nevresimlerimi e, bu askılıkta kuruttuğum için kırışıyorlar. O yüzden ütülemeden yatağa seremiyorum maalesef. O zaman hadi bunları toplamakla işe başlayalım.
Evet, Hakan pazardan geldi. Mısır almış. Şimdi onları o soyup düdüklüye atacak. Ben de limon tuzuna kavuştum. Onu bir halledeyim. Sirkeyle de bu hale geldi. Bayağı tutmuş içi. Anca bu kadar temizlendi. Şimdi herhalde bu seferkinde iyice temizlenir. Ne kokuyor?
Güzel, hani geçen haftaki gibi.
Hmm.
Baksana.
Evet, taze.
Taze.
Geçen hafta mısır almıştı. Çok güzeldi. Yemeğe doyamadık. Bu hafta gene almış. Bu sene ilk defa evimize mısır girdi. Bu sefer olacak, inanıyorum. Çok üzülüyorum olmadığı için.
Tam ortalığı bölemedim ya.
Bir şey olmaz.
Bıçak nerede?
Yerinde. Makine de bitmiştir. Ona da sirke bu kadar yapmış. Hiç katmamış. Şimdi bunu da kaynatayım da. Kenarlarındakiler en azından. Ay çok döktüm ya. Neyse çabuk etki eder. Öbürüne göre ince. Bıçakla hiç kesilmiyor bu arada. Geçen hafta denedim ben.
Yeni geldi ya.
Bunu da oturtturayım. Kaçıncıya kaynatıyorum. Hadi bakalım bu sefer olsun. Bunlar da pazardan alınan eksiklerimiz. Biz ee, koladır, fantadır bu gibi içecekler tüketmiyoruz. Daha çok ben evde işte reyhan yapıyorum, limonata yapıyorum. Ondan sonra erik suyu yapıyorum. Biz bunları tüketiyoruz. Limonata yapayım diye Hakan limonata almış. Sonra bu şekilde biber almış, sivri biber yemeklere koymak için. Soğan, domates. Domatesi Nilhan kahvaltılarda çok tüketiyor. Bir de Nilhan'a erik almış. Bu şekilde. Şimdi ben mutfağı artık düzenlemeye başlayabilirim. Pilavı yapacağım. Dün yapamadım. Çünkü saat üç olmuş. Kahvaltıyı erken yaptığımız için karnımız acıktı. Şimdi ocağımı temizleyeceğim. Aslında şu gördükleriniz Hmm, Niloş'a süt ısıtırken cezvenin ağzı biraz değişik. Biberona bir kısmını soğuk koyuyorum, bir kısmını sıcak. Hep süt iz yapıyor. Onun dışında her gün siliniyor. Bu süt de çok kötü kokuyor cam ocakta. Bunun içinde var ama niye çıkmıyor? Şey ters tarafa mı döndü acaba? Şöyle yapayım bari. Şimdi döksem de çok olacak. Azıcık dökeyim bari. Tamamdır. Spreyi çalışmadı. Normalde ben ee, şoktan Mintax alıyorum. Onun kokusu tıkamıyor. Önceden bu çok tıkıyordu. Bu aldığımızda bu da tıkamıyor. Bunun da formülünü değiştirmişler. Güzel olmuş. Şimdi mısırları da ocağa koydum. Bunu da çalıştırayım. Geçen burada pişirmişiz. Demek ki orada kalmış.
Buna yirmi dakika yetiyormuş bu arada. Ben de yirmi beş yapayım da yetmezse gene pişiririz. Evet, mısırı da ocağa koydum. Ocağımı da temizledim. Bunlar e, yağ izi değil. Tencere altları çiziyor. Bu şekilde çizilmiş halde. Bez de leş gibi de parmakladım, iyice şey yaptım. Bezimi yıkamam lazım. Gördüğünüz gibi bu hale getirdik burayı da. Çaydanlık bu arada hala kaynıyor. Limon tuzunu attım gene. Bakalım inşallah bu sefer çıkar. Evet arkadaşlar, tezgahı topladım. Sonra e, çaydanlıklarımı sabah yıkadım demiştim ama piknik çaydanlıklarımızla bunlar da limon tuzu kaynayınca onda çay demledik maalesef. Başka çaydanlığımız yok diye. Onları da temizledim. Şimdi Hakan'la kahve keyfi yapacağız. Sonra da yemek yiyeceğiz. Bu arada kettle'ın içi sanki şöyle göstereyim. Daha iyi gibi. Kenarlarındaki beyazlıklar gitmiş. Kettle daha iyi temizleniyor. Ama hala <laughs> bu çaydanlıkta şöyle bıçakla kenarlarını kazıdım. Bir şey yok gibi. Sinirlenmeye başladım. Galiba artık kireç çözücü, <laughs> kireç çözücüyü alacağım. Evet, şimdi Hakan kahvelerimizi yapıyor. Hakan genellikle şöyle büyük fincanda içiyor Türk kahvesini. Bana küçük fincan yeterli. Ben hangi fincanda içsem ki? Kendime çiçekli böcekli fincan seçtim. Hakan bu arada fincan <laughs> büyük, şekersiz içiyor. Ben şekerli içiyorum. Kahve zevklerimiz pek uyumlu değil. Evet, kahvelerimiz oldu. Benimki gene köpüksüz oldu. Niye böyle oldu anlamadım. Makinem bozuk galiba. Neyse, bize afiyet olsun. Sonunda kettle'ın içi tertemiz oldu. Yalnız çaydanlık hala çıkmadı. Limon tuzuna mı acıyım? Yanan elektriğim yanayım ocakta. Artık bilemedim. Bu bu şekilde oldu. Diğerine bir daha koydum. Sonra sıcak su hala çıkmıyor. Ben de onun için bıraktım. Onu büyük ihtimal kireç çözücüyle yapacağım. Demek ki çeşme suyu bayağı kötü. Gördüğünüz gibi şöyle daha iyi görürsünüz. Dibinde kireçten eser kalmadı. Kenarları da temizlendi.
Ben bunu güzelce duruladım. Kullanıma hazır. Evet arkadaşlar, akşam yemeğini hazırladım. Gene her yer sinek. Gördüğünüz gibi. Geçen günden kalma taze fasulyem de vardı. Onu da çıkarttım. Şimdi biz akşam yemeği yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogun sonuna geldik. Biz akşam yemeğimizi yedik. Şimdi çay faslına geçeriz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Saf derken.